Ben bu okula geldiğim için çok mutluyum. Buradan Anadolu Gençlik Derneği'ne çok teşekkür ederim. Bu böyle bir şey hazırladığı için, etkinlikler hazırladıkları için. Burada yüzme, tekvando, takı tasarım, bu sanatı, Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler ve benzeri şeyler var. Öğretmenlerimle de çok mutluyum. Arkadaşlarımla da çok mutluyum. Burada çok eğleniyorum. Her şeyi yapabiliyoruz.
Ben burasının nasıl bir yer olduğunu bilmiyordum, tereddütlüydüm. Ama orada bu okulda benim tanıdığım kişiler de vardı. Onların da yardımıyla buradaki arkadaşlarla, öğretmenlerle iyice kaynaştım ve artık burayı herkese tavsiye ederim.
Okulumu çok seviyorum. Buraya ben ilk geldiğimde çok sevindim. Ailemle birlikte geldik. Okulda bazı şeyleri öğrendik. Takı derslerine girdik. Eğlenceli faaliyetler yaptık.
Ben başta kursa gelmek istememiştim. Geldiğime pişman olmadım ama burada çok güzel arkadaşlar edindik. Hocalar bizimle çok güzel ilgilendi. Kur'an'ın yanında temel dini bilgiler çalıştık. Tekvando vardı, Ebru vardı. Gezilere gittik. Öyle eğlendik. Çok güzel oldu.
Ben bu kursa gelmeden önce ilk hani her öğrencinin yaşadığı gibi bu kursa hani arkadaş bulabilir miyim, bulamaz mıyım? Sonra kavga eder miyim, dövülür müyüm? Ben ilk geldiğimde bunları hissettim. Sonra arkadaşlarım oldu, hocalarımız birbirimizi tanıştırdı. Herkes öyle nasıl desem, ev gibi, sohbet gibi bir ortam oldu. Ders değil de sohbet oldu.
Yani daha iyi oldu. Çok sıcak ev gibi. Hocalar baba gibi şey öğrettiler. Bu seneye gelirsek bu sene de eğlenceliydi. Bu sene yeni hocalarımız vardı. Bu sene daha eğlenceli geçti. Benim kendi kuzenim gelmek istemiyordu. Geldikten sonra son haftalara doğru sordum ona. Gel daha geliyor musun diye. Çok sevdim. Seneye bir daha geleceğim dedi.
Kur'an kursuna katıldığımdan dolayı çok mutluyum. Hocalarım çok iyi, geziler falan çok güzeldi. Kur'an'ı da ilk defa burada öğrendim. Kur'an'a geçtim. Yani bir dahaki seneye de katılmak isterim.
Ben bu kursa gelmek istemiyordum ama iyi ki de geldim. Kendi dinimizi öğreniyoruz, Kur'an-ı Kerim öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim'in yanı sıra sosyal faaliyetler yapıyoruz. Ebru, takı, gezilere gidiyoruz. Yani bu kursta hiç sıkılmıyoruz. Yani ders işliyoruz ama dersin yanı sıra eğlenceli şeyler de yapıyoruz.